Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Mert. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün manyaklığı gördünüz zaten arkadaşlar. Süper büyülü büyülü sandık şov şov. Yalnız arkadaşlar şu an zaten çok şaşırdınız. İlk başta gördüğünüz gibi muhtemelen şaşırdınız. Bu şans bende olsa dediniz. Ama arkadaşlar küçük bir oynama daha yaptım. Tabi burada iki tane süper büyülü, iki tane büyülü sandık var. Şuradan biz gerçeğine girelim arkadaşlar. Tabi arkadaşlar burada yani tabi <laughs> iki tane büyülü, bir tane süper büyülümüz var. Ben en son zaten önceki videolarımızı izlediyseniz arkadaşlar bir büyülü bir süper büyülü vardı. Buraya bir büyülü sandık daha geldi. Hazır montajlıyken burası boştu arkadaşlar. Buradaki efekti buraya da yansıttım. Bu şekilde bir görüntü yaptım. Daha öyle bir efekt yaptım falan filan arkadaşlar. Ama işte gerçek olan görüntü bu arkadaşlar. İki büyülü bir süper büyülü. Buraya da güzel bir sandık gelecek arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük beleş sandık açılımını biz yapacağız arkadaşlar, Allah'ın izniyle. O yüzden arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Bize katılabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Like atan herkes inşallah yazılarından yüksek alır diyelim arkadaşlar. Yani inşallah arkadaşlar şurada şöyle güzel bir süper büyülü hedefliyorum. Efsanevi sandık hedefliyorum. Yan hesapta da efsanevi ve destanlı sandık duruyor. Birazdan arkadaşlar ona da geçeceğiz. Geçeriz belki, bakarız yani. Bir dahaki bölümde onun içinde güzel sandıklar biriktiriyorum. Şimdi arkadaşlar kısa bir video olacak. Bunları bildirdim size. Allah'ın izniyle çok yakın zamanda buraya güzel bir sandık doldurup direkt atmaya çalışacağım. Bir hafta olabilir belki. Çünkü ne zaman sandığın geleceğini bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar alt taraftan, sol alt taraftan abone olabilirsiniz kanalıma. Şu an burada ben bir saldırıya girdim. Lav tazı destesiyle tabi belki. Hoppa. Sen şuna gel. Dayı tamamdır. Çünkü elimizde oraya atacak bir şeyimiz yoktu. Bakalım bu ne yapıyor? Hadi be, çok güzel savundu, helal olsun. Buz golemi ve çarpması bizim 12 seviye minyon sürümüze tek atamadı arkadaşlar. 12 seviye minyon sürüsü tabi bayağı bir avantaj diyebiliriz. Şimdi şu taraftan lav tazısını koyacağım en arkadan arkadaşlar. Bu arada sınavlar başlıyor, o yüzden bu aralar çok fazla video atamıyorum arkadaşlar. Devamı bayağı hızlı hızlı videolar gelecek Allah'ın izniyle 15 tatilde. Çok farklı şeyler inşallah gelecek. Bu arada iskelet ordusu hatta elit barbar atar gibime geldi, evet. Şu an geçmiş olsun. Şu an abo. Bir daha prenses bir iş yaptı ya. Şuna şöyle bir minyon sürüşünü çakayım. Çünkü adam buz golemi ve çarpması tek atamıyor ya. Hoppa, alev ruhları da harcandı, tamam. Çok iyi, buz golemine geç kaldı. Efsane hasar arkadaşlar, efsane. 12 seviye minyon sürüsü de böyle ayrıcalık. Şimdi şöyle güzel bir taktik var aklımda, bakalım ama bu arada şarjımız azalmış. Videoyu bitiririz birazdan. 3-4-3 yapacağım. Madenci atacağım. Mini Pekka'yı koyacağım. Ardına oku sallayacağım. Böyle bir taktiğimiz de var. Çünkü iskelet ordusu atacağına garanti verebiliyoruz. Çok iyi. Mini Pekka'nın önünü açtık. Adam elit barbar kullanacaktı fakat patla buz golemi lütfen. Tamam.
Bu kuleyi feda ettik. Mini Pekka 2 vurdu. Çok güzel yaptı. Çok güzel de hasar yedik. Helal olsun. Bravo diyelim. Bravo diyelim, gülelim hatta. Böyle bir adama bir gaz gelsin. Bir hadi oğlum yetiş lavtazı. Lütfen lavtazına bak. Of yavrum benim. Ha ha diye pis bir gülüş atalım şu pis herife. Bir daha vur. Ulan silahşör ne ölümsüz bir şeysin ya. Ölmedi ya ya. Şu an <laughs> tam da müzik de o ara girdi. Oho. Yıldırım. Ok çabuk. Çabuk. Oh be, son anda arkadaşlar yani. El çabukluğu istiyor. Yavru ejder çabuk lütfen. Oh, rahatladık şu an arkadaşlar. Adam çünkü çok fena geliyor. İki iksir orada güzel hasar verdi, helal olsun. Madenci. Çok iyi. Hasar yemiyoruz. Ölümüne defans. Lavtazı yetiş. Lütfen. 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 Tüh lan, durduramadık. Şu oku vurdum arkadaşlar oraya. Birazcık hasar vermemiz lazım çünkü oraya. Şimdi şuraya şöyle bir saldırı yaptım. Madenciye attım. Yapma ya. Ha böyle arkadaşlar videodayken yenilince ağrıma gidiyor. Adamın alev topu var mı? Saldırıya geleceğine adımız gibi emindik. Sen çok eminsin kardeşim, bekle azıcık. Minyon sürüsünü çaktım. Madenci. Yapma be. Beraber of. Prensesi koydum arkadaşlar. Yavru ejder ne var ne yok attım. Sakın. Yapma ya, <laughs> yapma ya, yapma ya. Ne maç oldu be. <laughs> İyi oyundu şerefsiz. Sen geleceksin oğlum kardeşim illa ki orada bir de. Şimdi arkadaşlar böyle bir <laughs> sıkıntı yaşamış olduk da sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bir sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle kısa bir video oldu ama montajını da çok fazla ayarlayamadım. Sınavlarımız olduğu için belki ileride böyle daha da güzel şeyler çıkartabiliriz arkadaşlar. Bir sorularınız varsa dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sandık açılımı ve diğer kanalım, diğer hesapta da efsanevi ve destansı sandık açılımı var. Onlar çok yakında gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.